Testinasyon'a hoş geldiniz. Çok sevdiğiniz genel kültür serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayız. Gösterdiğiniz ilgi ve destek için sonsuz teşekkürler. Test başlamak üzere. Merakın rehber, bilgin pusulan olsun. Kağıdı katlayarak figürler, hayvanlar veya geometrik formlar yaratan geleneksel Japon el sanatının adı nedir? A. Origami, B. Ikebana, C. Kirigami, D. Sensei. Doğru cevap A. Origami. Yüzüklerin Efendisi üçlemesini sinemaya uyarlayan yönetmen kimdir? A. Woody Allen, B. Christopher Nolan, C. Quentin Tarantino, D. Peter Jackson. Doğru cevap D. Peter Jackson. İlk Nobel Barış Ödülü hangi yılda verilmiştir? A. bin sekiz yüz doksan beş, B. bin sekiz yüz doksan dokuz, C. bin dokuz yüz bir, D. bin dokuz yüz beş. Doğru cevap C. bin dokuz yüz bir. bin dokuz yüz bir Nobel Barış Ödülü, yaralı askerlere yardım etmek ve uluslararası anlayışı oluşturmak için gösterdiği insani çabalardan dolayı Jean-Henri Dunant ile uluslararası barış konferansları, diplomasi ve tahkim için ömür boyu yaptığı çalışmalardan dolayı Frédéric Passy arasında eşit olarak paylaştırılmıştır. Kutup ayılarının derisi hangi renktir? A. Beyaz, B. Siyah, C. Gri, D. Açık kahverengi. Doğru cevap B. Siyah. Beyaz renkteki kürkleriyle bildiğimiz kutup ayılarının kıllarında beyaz renk pigmenti yoktur ve derileri siyah renktedir. Bitkilerde fotosentez hangi organelde gerçekleşir? A. Mitokondri, B. Ribozom, C. Kloroplast, D. Hücre zarı. Doğru cevap C. Kloroplast. Kloroplast, bitki ve alg hücrelerinde fotosentezin her iki aşamasının gerçekleştiği ve fotosentez için gerekli enzimleri içeren organeldir. Dünyanın ilk yapay uydusu hangi ülke tarafından uzaya gönderilmiştir? A. Amerika Birleşik Devletleri, B. Sovyetler Birliği, C. Japonya, D. Almanya.
Doğru cevap B. Sovyetler Birliği. Sputnik bir, dünyanın ilk yapay uydusu olup Sputnik serisinden ilk uzay aracıdır. Sovyetler Birliği tarafından dört Ekim bin dokuz yüz elli yedide yörüngeye oturtulmuştur. Sputnik birin uzaya gönderilmesi, Soğuk Savaş yıllarında gerçekleşmiş ve süper güçler arasında yeni bir rekabet olan uzay yarışını başlatmıştır. Aşağıdakilerden hangisi ünlü İtalyan ressam Leonardo da Vinci'nin eseridir? A. Son Akşam Yemeği, B. Gece Devriyesi, C. İnci Küpeli Kız, D. Fırtına. Doğru cevap A. Son Akşam Yemeği. Aşağıdaki nehirlerden hangisi diğerlerinden daha uzundur? A. Nil Nehri, B. Fırat Nehri, C. Mississippi Nehri, D. Kongo Nehri. Doğru cevap A. Nil Nehri. İnsan vücudunda insülin hormonu hangi organda üretilir? A. Mitral kapak, B. Böbrek, C. Dalak, D. Pankreas. Doğru cevap D. Pankreas. İnsülin, vücuda enerji sağlamak için glikozun kullanılmasını sağlayan ve kan şekerinin düzenlenmesinde rol alan önemli bir hormondur ve pankreas tarafından üretilir. Antik Yunan mitolojisinde bilgelik tanrıçası kimdir? A. Afrodit, B. Athena, C. Hera, D. Artemis. Doğru cevap B. Athena. Athena, Yunan mitolojisinde bilgelik, sanat, strateji, ilham ve barış tanrıçasıdır. Roma mitolojisinde Minerva ile eşit kabul edilir. Babası tanrıların başı Zeus, annesi ise Zeus'un ilk karısı olan hikmet tanrıçası Metis'tir. Vaftizci Yahya tablosunun ressamı kimdir? A. Leonardo da Vinci, B. Bob Ross, C. Claude Monet, D. Vincent van Gogh.
Doğru cevap A. Leonardo da Vinci. Vaftizci Yahya, Leonardo da Vinci'nin ceviz ağacı üzerine yaptığı yüksek Rönesans dönemi yağlı boya tablosudur. Aşağıdakilerden hangisi bir tiyatro terimidir? A. Kadraj, B. Deklanşör, C. Suflör, D. Perspektif. Doğru cevap C. Suflör. Oyunculara rollerinde unuttukları sözleri izleyicilere duyurmadan söyleyip hatırlatan kişiye suflör denir. Moby Dick romanında Kaptan Ahab'ın peşine düştüğü dev deniz canlısı nedir? A. Vahşi kofana, B. Beyaz balina, C. Köpek balığı, D. Deniz ejderhası. Doğru cevap B. Beyaz balina. Titanic filmiyle en iyi yönetmen Oscar'ını kazanan kişi kimdir? A. Nuri Bilge Ceylan, B. Steven Spielberg, C. Leonardo DiCaprio, D. James Cameron. Doğru cevap D. James Cameron. James Cameron, bin dokuz yüz doksan yedi yılında rekorlara imza atan filmi Titanic ile en iyi yönetmen dahil toplam on bir dalda Oscar ödülü almıştır. Albert Einstein hangi ülkede doğmuştur? A. Avusturya, B. İsviçre, C. Almanya, D. Polonya. Doğru cevap C. Almanya. Albert Einstein on dört Mart bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Almanya'nın Ulm kentinde dünyaya gözlerini açmıştır. İnsan vücudunda en uzun kemik hangisidir? A. Kol kemiği, B. Kaval kemiği, C. Uyluk kemiği, D. Leğen kemiği. Doğru cevap C. Uyluk kemiği. Latince ismi femur olan uyluk kemiği, kalça ekleminden başlayıp dize kadar uzanan vücuttaki en uzun kemiktir. Mona Lisa tablosu günümüzde hangi müzede sergilenmektedir? A. Louvre Müzesi, B. Prado Müzesi, C. Metropolitan Sanat Müzesi, D. Ayasofya Müzesi.
Doğru cevap A. Louvre Müzesi. Aşağıdaki seçeneklerden hangisi bir köpek ırkıdır? A. British Shorthair, B. Amerikan Akita, C. Siam, D. Gloucester. Doğru cevap B. Amerikan Akita. Aşağıdakilerden hangisi bir soygazdır? A. Aragaz, B. Doğalgaz, C. Motorin, D. Neon. Doğru cevap D. Neon. Türkiye'nin ilk kadın başbakanı kimdir? A. Tansu Çiller, B. İmren Aykut, C. Meral Akşener, D. Semra Özal. Doğru cevap A. Tansu Çiller. Tansu Çiller bin dokuz yüz doksan üç ile bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında Türkiye'nin ilk kadın başbakanı olarak görev yapmıştır. Tebrikler, test sona erdi. Her bilgi kırıntısı karanlığa karşı bir ışıktır. Bilginizin ışığı hiç sönmesin. Eğer bu yolculuk hoşunuza gittiyse, emeğimizi ödüllendirmek için Testinasyon'a abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.